Evet, REYİZONUN güncelerine hoş geldiniz. Bugün size kısaca sübliminal mesajlardan bahsetmek istiyorum. Sübliminal mesaj, kişinin bilinç altına iletilmesi amaçlanan bir mesajın film, resim, çizgi filmlere yerleştirilmesidir. Birçok yapımda bunları fazlasıyla gördüğünüzden eminim. Fakat benim videomda bunları göremeyeceksiniz. Bana kalırsa insan kendi sübliminal mesajını kendisi algılamaktadır. Şimdi size farklı resimler göstereceğim ve eminim ki bu resimlerdekini günlük sohbetlerinizde, şakalarınızda bol bol kullanmışsınızdır. Evet, izlediğiniz resimlerde gördüğünüz şeyleri birçok kişinin cinsel sohbet malzemesi yaptığından eminim ve komik olduğunu sanıyorsunuz. Birçoğunuz yazın rahatça dondurma dahi yiyemiyorsunuz. Nedeni ise yanınızdaki ahmak arkadaşınızın yaptığı espriler. Kişilerin zaten bilinçaltları kendi mesajlarını üretirken dışarıdan mesaja ne gerek var? Zaten mesaj içinizde. O yüzden izlediğiniz, gördüğünüz şeylerde olmadık şeyler arayıp paranoyaklaşmaya hiç gerek yok. Bence insanın bilmediği bir şeyi bilinçaltına mesaj olarak yerleştirilmesi olası değil. Mesajın iletilmesi ancak yerleştirilen mesajın kişinin ne olduğunu bilmesiyle gerçekleşir. Yok izlediğim şeyde yok üçgen gördüm, yok cinsel şeyler gördüm, yok üçgen içinde göz gördüm, yok şunu gördüm, yok bunu gördüm. Ne gerek var bunlara? İzlediğiniz şeyin keyfini çıkarmak varken abuk subuk şeyleri düşünüp hayal edip paranoyaklaşmaya ne gerek var? Bu yüzden arkadaşlar, izlediğiniz her şeyin tadını çıkararak izleyin. Öküz altında buzağı aramayın. Benden şimdilik bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.